Gençler merhabalar. LGS sınavına girip tercih aşamasında bulunan arkadaşlar, LGS sınav sonuçlarımız açıklandı. Nereden bakabiliyorsun? Meb.gov.tr isimli adresten sınav sonuçlarına bakabiliyorsun. Ve sınav sonucundan sonra bugün aynı zamanda tercih kılavuzu da yayınlandı. Onunla alakalı bilgilendirme yapmak için bu videoyu çekiyorum. İnşallah size faydası dokunur. Tercihleri hangi tarihler arasında yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Ne şekilde tercih yapman gerekiyor? Bunları tek tek söyleyeceğim. Şöyle tarihlerinden başlarsak hızlı bir şekilde. Tarih olarak 16 Temmuz gibi bugün merkezi sınavların ilanı yapıldı. Ve 16 Temmuz'dan itibaren tercihlere ait kontenjan tablolarının ilanı da bugün yapıldı. 16-29 Temmuz arasında özel öğretim ve yetenekle öğrenci alan okulların kayıtları ve buraya başvurular alınacak, işlemler yapılacak. Onlar nasıl yapılacak onları da anlatacağım. Mesela spor lisesi gibi, güzel sanatlar gibi okullar bunlar veya işte spor lisesi formatındaki İmam Hatip liseleri. 20-29 tarihler arasında da, yani bundan 4-5 gün sonra artık normal Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip, Fen Lisesi gibi okulların tercih süreci başlayacak. Tercih süresinden sonra yerleştirme sonuçları 10 Ağustos gibi hangi okula yerleştiğim belli olacak. Ve boş kalan kontenjanlar ilan edilecek. Boş kalan kontenjanların ilanından sonra 10 ve 14 Ağustos arasında birinci nakil tercih başvuruları yapılacak. Yani istediğin bir okula yerleşemedin veya istemediğin bir okula yerleştin. Boş kalan kontenjanlara puanın ölçüsünde tekrar tercih yapabileceksin. Bunların ayrıntılarını da tek tek videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Ve ikinci bir nakil dönemi 17-21 Ağustos döneminde ikinci defa boş kalan kontenjanlardan bu arada tercihler alınıp doldurulacak. En son sonuçta 24 Ağustos gibi yerleştirmeye ikinci nakillerin sonuçlarında belli olacak. En son 24-26 Ağustos gibi artık tamamen boş kalan yerlerde özellikle sınavsız öğrenci alan okulların kontenjanları da ilçe milli eğitimleri tarafından doldurulacak diyelim. Ve 26-27 Ağustos durumunda da yatılılık başvurularının alınması ile hemen hemen olay bitecek diyelim. Peki şimdi biz burada nelere dikkat edeceğiz? Bunları nasıl yapacağız? Bunları tek tek anlatalım size. Aynı zamanda şunu unutmayın. Şu ayrıntıyı söyleyelim. Hani 16 ile 29 Temmuz arasındaki özel yeteneğe dair spor lisesi gibi, güzel sanatlar gibi okullara başvuru yapan arkadaşlar kesin kayıt yaptırmadığı sürece normal Anadolu Fen Lisesi gibi okullarda başvuru, İmam Hatip gibi okullarda başvuru yapacak. Şimdi bunları nereden göreceksin? Tabii ki daha çok bunu e-okul meb.gov.tr sisteminden takip edeceksin. Bakın burada yayınlanmış olan şuradaki 3 tane tik var. Bunlara tıkladığın zaman 3 tane yeni sayfa açılacak. Şimdi bakalım ilk açılan sayfamız şöyle.
Merkezi şöyle bir sistem göreceksin. Bak, merkezi sınav ile öğrenci alan ortaöğretim kurumları için tercih rehberi, merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim kurumları için tercih rehberi diye iki tane. Bunları da açtığın zaman şöyle yanda yeni bir sistem gelecek. Burada giriş kodunu, öğrenci kimlik veya TC kimlik numaranı ve doğum tarihini girdikten sonra kendine ait kendine yakın ilindeki puanların, bakın şurada kısıtlayabiliyorsun da aynı zamanda. İşte yüzdelik dilimlerine göre hangi yüzdelik dilimi istiyorsan onları ayarlayabiliyorsun. Diyelim ki %20'ye girdin. Tercih yaparken %20 tercih dilimde puana göre değil yüzdeliğe göre tercih yapacaksın. %20'lik dilime girse mesela %24 ile alan okullardan başlayacaksın. İşte %18 hatta %16'ya kadar indirebilirsin. Onları 20'sinden sonra gerekirse bir video daha çeker atarız. Bunu bu şekilde buradan bakabilirsin. Peki okulların kontenjanlarına falan nasıl bakabilirsin? Mesela sana şöyle ne yapalım? Bir tane şunları ben tikleri işaretledim. Bunları tek tek işaretliyorsun. Hangi okula gitmek istiyorsan fen liseleri veya diğer liseler veya İmam Hatip liseleri. Ben hepsini işaretledim özellikle. İl olarak da Tokat'ı seçtim. İlçe olarak tümünü seçtim. Listele dedim. Bakın altta şöyle 17 tane okul listelendi. Bunlar puanla öğrenci alan, yani sınava girdin, puan aldın. Puanla öğrenci alan okulların 2019 yılındaki yüzdelik dilimleri. Bakın bu seni yanıltmasın. Bu veriler, tekrar edelim, geçen yılın verileri. En düşük aldığı şey. Mesela bakın burada yüzdelik dilim yok. Ne demiş? Erbaa Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi proje bir okulmuş. Ama ne yapılmış? Bu yıl yapılmış. Proje İmam Hatip olarak bu yıl açılmış. Onun için geçen yıl öğrenci almadığı için bu şekilde puanla bu yıl 60 tane kontenjan olan fakat yüzdelik dilimi olmayan pansiyonu bulunan bir okul olarak gözüküyor. Yine Erbaa Merkez Anadolu Lisesi gördüğün gibi 160 kişilik kontenjanı var. Bu da bu yıl proje olmuş. Bunun da puanı yok. Fakat Erbaa Yılmaz Kayalar Fen Lisesi mesela bakın geçen yıl en düşük yüzdelik dilim olarak 8.38'e giren arkadaşlar buraya girmiş. Bu yıl kontenjanı muhtemelen artmıştır ki bu yıl hemen hemen bütün okulların kontenjanı %50 civarında arttırılmış. Onun için mesela %8'e giremedin diyelim ki sen. Belki bu %6'ya kadar öğrenci alabilir. Tabii bu başvuran öğrencilerin aldığı puanlar ve başvurundaki sayının artışında da orantılı bir şekilde artacaktır, azalacaktır. Sen ne yapabilirsin? Mesela diyelim ki %10'luk dilime girdiysen yine de burayı bir tercih edebilirsin. İlk tercihlerinde yer verebilirsin. Ama daha garantili olmasını istiyorsan %8'lik, %10'lukla geçen yıl öğrenci alan okullarda tercih edebilirsin. Şunlar ise bakın şu puanı olmayan okullar ise biraz hani ne olacağını çok fazla insanı kestiremeyeceği okullar diye ne yapalım? Ekleyelim. Bunu da bu şekilde buradan okulların istediğin il, ilçe ayarlamasını, istediğin okulun şeyini bu şekilde buradan ne yapabilirsin? E-okuldan tıklayarak buralara gelip buradan bunları bulabilirsin. Yine yerleştirme kurum tercih rehberi diye bir şey sekme daha var orada. Az önce ilk açtığımız sayfadan. Burada da yine işte kimlik bilgilerini girerek oturduğun yerdeki ve kayıt alanındaki okulları görebilirsin. Tercih kılavuzunu da yine tamamını buradan indirebilirsin. Peki tercih kılavuzuna ben dönersem tarihleri verdik. Bu tarihler arasında ne dedik? Tercihlerini yapıyorsun. Peki bu tarihler arasındaki tercihlerini nasıl yapıyorsun? Şöyle bakarsak genel açıklamalarda şunu söyleyebiliriz. Merkezi yerleştirme, yerel yerleştirme ve yetenek sınavı ile öğrenci almak üzere 3 şekilde ne yapacaksın? Tercih yapabiliyorsun. Merkezi yerleştirmeden kasıt şu. Merkezi sınavla, yani girmiş olduğun sınavla öğrenci alan fen lisesi, sosyal bilimler liseleri, özel program ve proje uygulayan mesleki ve teknik Anadolu liseleri ve Anadolu İmam Hatip Liseleri gibi yerlerin sınavlarına, okullarına merkezi sınav puanı üstünlüğüne göre tercih yapacaksın. Yerel yerleştirmede ise daha çok böyle puansız veya proje olmayan okullardaki okul başarı puanları ve devam devamsızlık gibi kriterlere göre öğrenci yerleştirilmesi yapacak şeyler, okullar. Yetenek sınavı ile öğrenci alan okullar ise güzel sanatlar ise işte spor liseleri, musiki, geleneksel çağdaş görsel sanatlar gibi liseler. Bu liselerin daha çok hani eğer bunlara gideceksen kendi web sitelerini takip edeceksin. Okulların web sitelerinden yetenek sınavları hangi tarihler arasında yapılacak, nasıl yapılacak, nelerden sorumlu olacaksın. İşte spor lisesi ise parkurdaki bilgiler nasıl olacak, seni kaç dakika koşturacaklar veya güzel sanatlarsa işte senden resim yeteneği mi isteyecekler veya nasıl bir sınav sistemi uygulayacaklar. Okullardan bizzat bunu öğrenerek gireceksin. Şunu söyleyelim, bu şeylere girsen bile, yani bu sınavlarda, yani yetenekle sınav alan, öğrenci alan okullara girsen bile, başvursan bile kesin kayıt yaptırmadığın sürece ne yapabilirsin? Daha sonrasında eğer bu okula kaydın olmaz ise, kabul edilemez isen normal Anadolu Lisesi, Fen Lisesi gibi okullarda yine tercih edebilirsin. Fakat kesin kayıt yaptırırsan, bakın burada dikkat edeceğin husus bu. Spor lisesi gibi, işte güzel sanatlar gibi liselere kesin kayıt yaptırdıktan sonra ne yapamıyorsun? Fen Lisesi gibi, Anadolu Lisesi gibi 20'sinde başlayacak tercihlere başvuramıyorsun. Ama kesin kayıt yaptıramıyorsan, yani kabul edilmemişsen onlara yine tercih ne yapabilirsin? Yaptırabilirsin. Şimdi devam edersek bunları biraz anlattık. Tercih işlemleri nasıl yapacaksın? İşte tercih işlemlerinde 8. sınıfı bitirdin. Yerleştirme için ve nakil için başvurularda bulunabileceksin. Nasıl yapacaksın bunları? Öğrenci ve velisi tarafından az önce gösterdiğim hani e-okul meb.gov.tr sistemine gireceksin. Orada kendi kimlik bilgilerinle az önce belirlediğim kriterler çerçevesinde tercihlerde bulunacaksın. Nasıl bulunacaksın? Onu anlatacağım az sonra. Veya herhangi bir okula gidip, herhangi bir ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu'na gidip o okulda yapabilirsin. Ama burada unutmayacağın şey, önemli olan şey şu. Mutlaka ama mutlaka tercihlerini yaptıktan sonra bir okula gidip o okuldaki ilgili idareciden, okul müdürlüklerinden tercihleri ne yapacaksın? Bakın onaylatacaksın. Önemli şey bu. Tercihini evinde yapabilirsin fakat onaylatman gerekiyor diyebiliriz okula giderek. Peki sınava girdin. Merkezi sınav puana sahipsin. Bu öğrencilerin tamamı yerel yerleştirme ile öğrenci alan, yani sınavsız, proje okulu olmayan okullarda tercihte bulunmak zorundasın. Yani 3 aşamalı tercih yaparken 3 tane kutucuk çıkacak sana. Şöyle söyleyelim. Şöyle alt alta 3 tane kutucuk çıkacak tercihe başladığın zaman. Birisi şu, birincisi sınavsız. Yani proje olmayan okullar. Bunlardan mutlaka tercih yapman gerekiyor. Hatta geçen yıl bir tane de yanlış hatırlamıyorsam bu yıl 3 tane tercih yapman gerekiyor. Veya sınavlı da olabilir. Yani kendi bölgende bulunan okullara sınavsız, sınavlı, kendine yakın okullardan 3 tanesini tercih etmek zorunda olacaksın. Yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapmadığın durumda merkezi sınavla öğrenci alan okullarda ve pansiyonlu okullar, yani şu ikinci ve üçüncü okulları tercih edemiyorsun. Şu ilk tercihinde mutlaka bir tane de olsa ne yapacaksın? Sınavsız alan okullardan tercih yapacaksın. Ama sen aynı zamanda sınavla alan okullardan da ilk kutucukla tercih yapabileceksin ki ayın 20'sinden sonra tekrar edelim. O ekran açılınca tekrar gösterim yapabiliriz. Az önce söylediğim gibi özel yetenekle alan okulların kesin kayıt yaptırmadığın sürece ne yapabilirsin? Sınavla öğrenci alan Fen Lisesi gibi, İmam Hatip gibi, Anadolu Lisesi gibi okullara tercih yapabilirsin. Fakat kesin kayıt yaptırmışsan spor lisesi gibi, güzel sanatlar gibi liseye, onların daha sonrasında senin Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi gibi okulların tercihine sistem seni kapatıyor diye ekleyelim. Az önce söylediğim şey, hani 3 tane kutucuk çizmiştim ya, bakın onu anlatıyor. Öğrenciler merkezi sınav ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyon okullar olmak üzere 3 grupta tercih yapacaksın. Merkezi sınava girmeyen öğrenciler ise sadece yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ve pansiyonlu okullar olmak üzere iki grupta tercih yapabilecekler. Bunu 20'sinden sonra ekranın açılınca rahatlıkla görebileceksin. Az önce anlattım. İlk olarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullar ekranından tercih yapacaksın. Yerel yerleştirme tercihlerinden ilk 3 okulu kayıt alanından seçmek şartıyla en fazla 5 okul tercihinde bulunabileceksin. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden en fazla 3 okul seçilebilir. Yani 3 tane İmam Hatip seçebilirsin veya 3 tane Anadolu Lisesi seçebilirsin veya 3 tane işte Fen Lisesi seçebilirsin, sallıyorum. Ama en fazla her birinden birer tane de seçebilirsin istiyorsan. Bu şekilde kaydını tamamladın. Ne yaptın? Artık ikinci kısma geçtin. İkinci kutucuğa geçtin yukarıda gösterdiğimiz. Bu sefer merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekranından en fazla 10 tane okul tercih edebileceksin. Yani ilk kutucuktaki senin evine yakın okullardan 3 tane seçtin veya en fazla 5 tane seçtin. İkinci kutucukta sınavla öğrenci alan okullardan 10 tane seçebiliyorsun. Ondan sonra bunları seçtikten sonra da işte pansiyonlu okullardan tercih ekranından da en fazla 5 tane seçebiliyorsun. Yani 5 tane ilk olarak seçtin, 10 tane sınavlı alınan seçtin, 5 tane de pansiyonlu seçtin. Toplamda 20 tane okul seçip tercih edebiliyorsun diyelim. Bu şekilde bunları tercihlerini yapabilirsin. Tekrar edelim. Tercihlerinin ve sonuçlarının tamamını meb.gov.tr ve eokul.meb.gov.tr adreslerinden takip edebileceksin. Nakil işlemlerin tercih sonuçlandı. İşte yerleştirme esas nakil işlemi için tercih başvuruların 10-14 Ağustos'ta başlayacak. İkinci nakil işlemleri de 17-21 Ağustos tarihlerinde başlayacak. Bu boş kalan kontenjanlar olacak. Fakat benim sana tavsiyem çok fazla boş kontenjan kalmayacaktır. İlk tercihinde istediğin okula yerleşmeye çalış diyelim. Onun dışında sana vereceğimiz bilgiler şöyle bir bakalım. Yerleştirme işlemleri 10 Ağustos itibariyle ilk tercihini yaptıktan sonra ilan edilecek. Ve sonrasında işte nakil tercihleri yaptıktan sonra onların sonuçları da 17 Ağustos'ta, ikinci nakil tercihleri de 24 Ağustos'ta ne yapılacak belli olacak. Tüm bunları meb.gov.tr'den veya e-okul sisteminden veya ailen, velin SMS ile kaydolmuşsa SMS'lerinden ne yapabilirsin? Takip edebilirsin. Burada dikkat edeceğin hususlardan şöyle tekrar etmem gerekirse, tercih yaparken benim sana tavsiyem mutlaka ama mutlaka şunu unutma.
Okulların tercih yaptığında hani sana şöyle bir ekranda göstermiştim. Mesela Tokat ilinden örnekler vermiştim. Puanına göre değil, yüzdelik dilimine göre şey yapmayı unutma, tercih yapmayı unutma. Bu yıl proje olan okullardan biraz uzak dur. Bildiğim kadarıyla sağlık mesleklerinin kontenjanı müthiş şekilde arttırıldı. Sana uygun olan okul hangisi ise o okulda tercih yapmaya çalış. Mutlaka öğretmeninden yardım al. Ve bir de eğer öğretmenlerine ulaşamıyorsan, okulunda sıkıntı varsa rehberlik araştırma merkezi dediğimiz RAM'lar, oturduğun ildeki RAM'la veya ilçedeki RAM dediğimiz rehberlik araştırma merkezi varsa onların telefonunu internet üzerinden bul. Onlarla konuş. Okuldaki rehberlik hocasıyla konuş. İnternetten videoları, bilgileri izle. Güzelce tercihini yap. Hayırlı bir şekilde inşallah yerleşirsin. Soruların olursa yorum kısmına yazarsın. Veya yorum kısmında arkadaşlarınızla tecrübelerinizi paylaşırsanız da güzel olur, faydalı olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.